Merhaba, selamun aleyküm. Günaydınlar, günaydınlar, hayırlı sabahlar. Vallahi uyuya yine geldim, Sabiha Gökçe'ye geldim. Misafirlerim geldi havaalanına, şimdi onları almaya gidiyorum. Kız kardeşi falan geldi. Vallahi sabahtan beri şeyde uyukladım, bayağı uzun ya. Kuyruk var bayağı uzun. Gidiyorum bakalım, ay midem bulandı gerçekten. Aç karnına sabah kalktım. Üstüme tuttu be. Ay, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Haydi gidelim bakalım. İnmişler şimdi, bavul bekliyorlarmış. Onlar oradan gelene kadar, onlar Giresun'dan gelene kadar ben buradan buraya anca geldim. Vallahi burası uzak, karşıya Sabiha Gökçe. Gidiyoruz. Ay. Gidelim bakalım, hadi bakalım, balık atalım. Havalanı. Hoppa. Ay. Ah, ay tövbe, bir böyle kaldım. Ya buradan içeri gireceğiz. Aa, burada bekleyecek miyim ben şimdi? Bu kadar kalabalık. Giriş kontrol. Kontrol var burada şimdi. Oh. Çatlar neredeymiş ya? İç hatların çıkışı. Ay, şeyin içinde. Yürü babam yürü. Bir sürü yürü.
Ay. Yürü babam yürü. Anca gidersin. Çatlar. Çıkışlar herhalde. Kara böcekleri var. Allah'ım ne tatlı ya yapayım. Buradan nasıl? Ay şu havaalanı beni öldürdü gerçekten ya. Vallahi el uçakla Giresun'dan İstanbul'a geliyor. Ben karşıdan buraya gelene kadar saat kaç oldu? Ha, buradan çıkacaklar. Çıkış burası.
Hadi koşun, koşun.
Çatlar. Kalabalığa bak ya.
Beyza bak. Gel teyze Galata Kulesi'ne bak.
Gel bakayım sen de beni çek.
Hı.
Ana çok yakın. Buradan ne bakıyor?
İkisi aynı anda. Bak çık bakayım bir. Çabuk çık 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 çık. Bir şey çekeceğim.
Oradan çekiyor deli, oradan çekilir mi? Beni çek oradan ağrı.
Seni oradan çekemiyorum.
<laughs>
Çık teyze. Cami. Çok güzel. Baksana camilere.
Oraya nasıl geçeceğiz Galata Kulesi? Galata'yı çok istiyor Beyza abla. Azra Bey.
Beyza ablam gelse ona da iki lira atarız.
Galata'ya nasıl geçeceğiz?
Ama yukarıya çıkabilir misiniz? Biraz zor.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Azra oradan Üsk şey Galat Beyza baksana Galata'ya oradan ağrı. Para koyduk içine bak.
Babam iki lira atacağım.
Vereyim bir lira. Bir lira atacaksın Beyza.
İki lira.
İki lira mı attı? Ay gökyüzüne bak. Ne kadar güzel bulutlar. Bulutları Bak burada. Hava bozdu, bozdu. Hava çok güzeldi ama bozdu sanki yağacak gibi. Ay, şuna bak şimdi. Şuranın kalabalığına bakar mısın? Gözüme şey buldu ya. Ay. He? He ya. Gözüme şey kaçtı. Ay, ha Kız Kulesi'ne. Baksana Kız Kulesi. Ha böyle. Oo ne güzel çıktı ki. Oraya gidiyoruz. Bacım, bacım, bacım. Ay ne tatlı çıkmış. Benim bacıma bak. Kız çok tatlı kız. <laughs> Ay, ay gözüme şey kaçtı, güneş kremi.
Ya, ya Mustafa bak daha vapura gideceğiz.
Bacım, bacım.
Abi.
İlknur gözüm yandı ya. Gözüm yandı. Çay alıp içsek mi kız?
Abla çay taze, hoş geldin. Buraya gel abla. Hoş geldin.
İyi ki de söyledim.
Buradan ağrı gelin gelelim bir kere. Çünkü niye dersen şey.
Bacım bana bak bakayım bacım. Heh.
İki bacı yan yana, ortadaki
İki bacı yanda, şey küçüğü arkada. Ay kız gözüme nasıl kaçtı şey ya, Allah Allah. Gözüme krem kaçtı herhalde ya, gözüm yandı.
Ben de istiyorum ondan. Ben de istiyorum.
Allah'tan üstüne var. Ee, balık tutuyor. Tuttun mu oğlum balık? Çöp tutmuş. He, çöpü mü aldın?
Baba.
Ha, bayağı var burada. Ta şuraya gideceğiz ha. Bayağı arası var İlknur öyle geri.
Biz buraya dönüp gelene kadar aşağı
E, olursa gideriz biz. Gözüm Şuraya çekim yapayım.
Biz gittik şurada yemek yemiştik. Bir kere bayramda geldik. Adayı da getirmiştim Erol'la. Erol, Ada. Zorla getirdim de zorla.
Ha burada gezemez bu şey.
Bunlar o zaman inşaattı da bu kadar şey değildi. Yollar yapılıyordu.
Ne? Girmesin ki ha girme.
Bir kapıya kadar mı gidelim?
Tur yapmayacağız mı?
Tamam yapalım işte, tur yapalım diyorum da. Dışından bakalım. Bak daha bak az bak Beyza. Ne kadar kalabalık görüyor musun bak.
Bir de çekemeye kadar bak dışına dolaştırıyorlar.
Oraya kadar gidince dolaştırırlardır herhalde, ne bileyim ben. Bak aha biri geldi. Bak gidiyorlar hep orada. Ne? Neredeyiz? Selamun aleyküm. Bizim takıma bak. Bizi grup grup. Kızlar. Arkadan çek diyorlar. <laughs>
Orayı çek bak buraları.
Gel. Azra'cığım gel beraber çekilelim. Hani kız ben göremiyorum kendimi. Bana bak bakayım bana. Aa, gözlerim çok çirkin çıktı. Yetti mi hatun sormaya? Gel soralım ya. E, müze kartını falan nereden alacağız? Beyza müze kartını nereden alacağız? Müze kartı sız baktırmazlar. Camilere bakın ya. Ne diyor? Ha iyi o zaman ay. Bayağı da yukarıda değil mi? Balık tutuyorlar bak. Oh rengarenk. Ya ben bunları hep kaybediyorum ya. Hep balık tutuyorlar. Ay, Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Yağmur benim, ben yağmurun ellerine karışır. Bunlar bizim grup. Balık tutuyorlar. Aşağı gel kız. Aşağı gel. Ay hep balık tut. Görüyor musun? Kemal bir sen oturalım da burada balık tutarız. Öf balık. Deniz koktu.
He? He. Ya ben onlara kıyamam, tutar geri atarım. Ben onlara kıyamam, tutar geri atarım. Camilere.
Ya inanmıyorum ya Serdar ya. Yemin ediyorum.
Subliminal mesajlarla geliyorum.
Ay ya. He. Ay çok tatlı. Benim de var evde iki tane kedim. Ay bak. Azmartı'ya bak Allah'ım ya. Adı ne?
Zarife.
Zarife mi?
Evet.
Benim halamın ismi de. Ay ya canı yerim bana. Oğlum ismin ne senin? İsmi ne bunun?
Kimin?
Şunun kedinin?
Zümrüt.
Zümrüt, zeytin, zeytin. Allah'ım kaçmıyor görüyor musun? Hadi kolay gelsin abi.
Geri gerek. Tabii oğlum.
Geliyoruz geliyoruz.
Bizimkiler gitti. Çok güzel manzaraya bakın bulutlarla beraber. Bugün hafta sonu değil. Bu erkekler, bu kadar erkekler çalışmıyor mu arkadaşlar? Ben çok merak ediyorum. Bütün erkekler dışarıda, şurada, burada. Bu ne ya? Millet çalışmıyor herhalde. Hazır yiyorlar hep. Anladım ben. Buranın erkekleri çalışmıyor herhalde. Ya da çok zenginler. Ya da hazır anne baba parası yiyorlar. Bilmiyorum. Galata'ya gideriz, Galata'ya. Bizimkiler gittiler de. Güzelliğe bak.
Ay sen ne yapıyorsun Martı'ya bak. Ne yapıyormuş orada?
Görelim mi? Geçme.
Ay sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun? He? Poşeti deliyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, vapur sırası var herhalde burada. Gitmek istemiyorsa gitmesin. Kızdı ya ondan yaptı.
Ha.
Bak.
Bir şey, bir şey gibi oy kafaya bir şey geleceğim.
O şey şimdi yere şeye gideceğiz ya.
Ben ne yiyeceğim için?
Neydi o kız? Yere batan saray mı ne?
Ha.
Oraları gezelim. Oradan da fazla durmayız.
Güzel. Buraya yakın mı yeri batar?
Ben bilmiyorum. Hatun biliyormuş onu.
Yere mi basacaksın? Göke basacaksın. Oğlum sinirlenme hemen. Hayır.
Sevmiyor. Ada da sevmiyor işte. Ay hiç sevmiyor kız. Adayı iyi ki getirmemişim ben adayı. Geçen bir kere getirmem. Zorla getirdim buraya.
Evet. Evet.
<laughs> He, hiç sevmiyor.
Ay şey ama bazı çocuklar gezmeyi çok sever.
Az şey Eylül seviyor annesiyle beraber. Adayı bırakayım benimle bizde duruyor ya. Benimle markete gidiyor. Seviyor. Bakırköy sahili de çok güzel. Ben size Bakırköy sahiline.
He?
Yerleri pahalı amına koyayım.
Ay adamın kedisini gör. Amcanın kedisi var. Bir de martısı var.
Kime?
Martının ismi Zarfe'ymiş.
Kim niye dedi?
Az önce kedi sandalyede oturuyor. Amca onları doyuruyor. Şeyden getirmiş. Diyor, kedi de benim diyor. Şey de benim diyor.
Martılar.
Martı da benim diyor. Aha. Gel. Biz buraya daha önce de oturmuştuk.
Neyse.
Köfte tava. Hamsi tava. Çay falan var mı acaba? Çay içeriz biz de. Ay baksana bir Kemal.
Ne var içinde?
Balığı görmüyor musun?
Bu ne? Bu ne? Ne balığı kız bu?
Bunlar yeni balık mı kız?
Yenen balık bunlar bazen. Yenen balık bunlar.
Balık balık balık. Ay. Hiç.
Herhalde yeme balığı değil mi? Yok oturuyorsun. Çay falan var mı? Soralım ya, yoksa şu karşıya geçeriz. Şurası ne? Bakalım. Şöyle ailecek.
Kemal'i çekme.
Çekmiyorum Kemal daha. Beyza seni çekebilir miyim kızım?
Tamam, başka bir şey yok değil mi?
Tatlım bir şey söyleyeceğim.
Hemşire hanım.
Çamlıca Tepesi'ne nasıl gidebiliriz buradan?
Doktor hanım. <laughs> Hemşire hanım.
Bilmiyor mu? Biliyor mudur arkadaşın?
Ee, o da bilmiyordur. Çamlıca Tepesi'ni biliyor musun?
Bilmiyor.
Çamlıca Tepesi.
Evet.
Buradan nasıl gideceğini soruyorsanız metro evinin abla.
Evet.
Fıstık ağacında inin. Orada otobüsler kalkıyor. Binersiniz götürür.
Oo.
Tamam. Teşekkür.
Fıstık ağacından fıstık toplarım. Aynı şu benim gibi gözünü yumuyor.
Tamam.
Bacım göz.
Bacım gözcükleri.
Alacağım bir gözlük.
Bacım bakayım az.
Uygun bir gözlük alacağım.
Ben geçen sene e, nereden bir yerden beş yüze mi aldım o da. Ama şimdi pahalıdır. Ay şeye bak. Hatun martıya bak başında.
Sosyal pazarlarında varmış. Ondan da alacağım bir tane.
Eminönü'nde var.
He, Eminönü'nde. <laughs> Gördüm akşam.
O şoşların nerede? O şoşların nerede?
Ay şunlara bak ne güzel ya.
Öteki çantamdan kaldı. Yüzük aldım bana.
Hatun bir kere de buraya gelmiştik biliyor musun?
Şeyden alacağım ya. Eminönü'nde uygun olur.
Aa Beyza onları çekebilir misin Emine? Şey abi telefonu versem sana. Şöyle videosunu çek.
Buraya da çekeyim. Tavuk beğenmedi almadık diyor öyle mi?
Yo, almadık diye bir şey yok. Bunlar uzun mesele değil.
Ha bu paralar kim geliyor getiriyor. Ama niye çantanda gelmiyor?
Okul paraları, okul harçlığı. Hafta sonu ben veriyorum çocuk bak. Çocuk dövme parası.
Evin anahtarını da almışım ne olur ne olmaz.
Hiç çıkmadı ki okul sonu.
Hayır aldım.
Gözlüklü bacım. Güneş gelmiş bak.
on gün dinlendi, on gün harçlığı temel şey.
Hiç dönmüyor bile. İlknur bir baksana.
O işte daha birikti.
İlknur bir baksana. Gözlüğünü kurban olayım. Bacım, bacım gül yüzlü bacım. Bir şey olmuyor. Merhaba.
Tamam Azra.
Bak hep böyle çek komple.
Sen de ekmek arası köfte al işte.
Başladı başladı. Tamam.
Böyle çeksene kız şuna.
Ya çekiyorum işte.
Şuraya çeksene. İki tane ekmek arası.
Ay.
Biz akşam ettik ha. Sabah çıktık vallahi akşam oldu. Bugün de başımıza gelen şeye gittik. Yeni kapıya giderken yeni kapı bizi şeyde e, Fatih'te indirdi. Göz şeyde Topkapı'da orada bir tane adam intihar etmiş. Tramvayı metronun önüne atmış. Parça parça olmuş. Ondan sonra şeyler gitmedi. E, metrolar falan gitmedi. Oradan geri döndü. Oradan başımıza gelen başka şey belediye otobüsüne bindik. Belediye otobüsünden yeni kapıya, yeni kapıdan şey bayağı bir eziyet çektik bugün. Akşam oldu. Şimdi ada da gelmedi. Şimdi eve gidiyoruz. İnşallah yarın bakalım nereye. Kısmet olursa.
Bunlara bazıları yol veriyor, bazıları yol vermiyor ha. Hadi amca hayırlıymış yine öbürlerinden. Öbürleri yol vermedi, bunlar veriyor. Beyza o yukarıda var. Yukarıda onun daha renkleri var. Ben sana yukarıda daha uygun göstereceğim sana da. Çok güzelleri var. O da çok güzel değil mi? Çok güzeller ya. Hiçbir şey değil vallahi. Şimdi paraların şeyi mi var? Bura yeni açıldı. İlk sen gömleği nerede gördün de ya?
Ben abi bir yerde gördüm siyah.
Şu yukarıda mı gördün acaba?
Aşağı inmeli diye.
Yukarı şurası eve gidiyoruz. Ona ben fena acıktım. Elim ayağım titriyor. Haydi.
Ben de bir çay içtim.
Kahve daha çok acıktırdı beni.
Buyurun.
Olsun ama şuradan geçtik biz dün işte. Buradan ağrı gittik. Burada mı gördün acaba? Burada mı gördün? iki yüz lira, iki yüz lira. Ha, takım takım. Takım değil mi? Ha, çok güzelmiş.
Ha böyle işte bak ha bunu dedim ben. Ha bunu gördüm.
Ha.
iki yüz lira yazıyordu.
Ha ha güzelmiş ama. Evet, hırka gibi, evet güzel. Takım. Ama bunlar geniş oluyor. Öyle şey gibi olmuyor.
yedi yüz liraymış ha.
Ne?
yedi yüz lira.
yüz lira mı? iki yüz yazıyor parça. Takım mı? Takımını mı alacaksın?
E alıp bozmazsa alacaktım. Tek onu alın niye?
İyi alsın. Altına üstüne al bakın. Parça diyor ama parça mı satılıyor? Sor da gel. Ben bayılacağım.
أول يوم تعبت بس ثاني يوم لا ما تعبت الحمد لله.
Benim bacım. Ne oldu? Tanesi iki yüz değil mi? Tane al o zaman, alacak mı?
Alacağım ha. yedi yüz liraymış ki.
Olur ya. Olur.
Değiştirebilir miyim diye sorayım.
Olur olur alır. Olur, olur o. Bunlar geniş oluyor.
Bak mesela ne bu? Medium'u ne?
L beden bu bak. L beden.
Daha büyüğü var mı?
Yok yok, çok büyük de çirkin durur.
Medium değil ne yazıyor?
L yazıyor.
He me. Hadi şey var mı daha?
Ama şey ignore. Onlar öyle duruyor da tek şey.
Ay onlara baktım. Acaba alsam ya, olmasa değiştirebilir miyim diye sor.
Sor hadi sor.
Olmazsa hanım eder başka bir şey alırım.
Kemal'le biz gidelim, bunlar gelsin. Oo, şunlara bak. Anne. Şimdi takım gidiyor. Askeriye takımı. Hatun. Hatun. Şş, kızlar. Şey geldiğimiz zaman bak Sultanahmet'te neresi Sultanahmet'te şey cami var ya şey e, hani ne diyor müze camisi. Oradan ağrı geze yine öyle gidelim şeye Vatan Sarayı'na. Oradan Eminönü'nden şeye gideriz. Kabataş'a geçeriz. Şeye öyle gideriz. Anladın mı Hatun?
Kabataş'ta ne işi?
E şeye gidecek, Galata'ya gitmeyecek mi kız? Nereye gidecek?
Galata kapı şey Beyoğlu'nda.
Ya bilmiyorum ben ne yapıyorsunuz yapın.
Ben bacaklarımdan döndüm zaten, bacağını gördüm sadece, yüzünü falan değil.
Hiç boşuna geldik bugün buraya doğru. Boşu boşuna buraya doğru geldik böyle.
Buraya gidelim, hani Kız Kulesi'ne gidelim. Olsun geldik daha.
E gitmediler, ben ne yapayım onu?
Geldim işte daha insan sahibi.
Ha, ben benim bizim için önemli değil. Biz her zaman gidiyoruz.
Azra nerede?
Gittiler herhalde.